Başlama motivasyonu yükleniyor. Muhteşem tadıyla Nescafe üçü bir arada kendine getirir seni.
Parmağım çok kötü oldu. Gel, gel kardeşim. Selma Hanım yerleştirmeye devam ediyor arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar bu akşam. Moralim çok bozuk. Gittik kardeşim. Verdik geldik. Günaydın.
YouTube Türkiye'nin en kaliteli ailesi Kosifler. Nasıl girdim Cico?
Çok güzeldi. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Nasıl iyi olmayacaksın ki abi? Şimdi gözlükler nasıl? Ha?
Güzel. Ben çok beğeniyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz bakalım arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere arkadaşlar villamıza artık geçiş yapıyoruz. Ama geçiş yapabilmemiz için önce evde erzak olması gerekiyor. Dolayısıyla da başlıktan ve kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere bugün market alışverişi yapacağız arkadaşlar. Tabii market alışverişinden önce annemde bulunan bizim sona kalan eşyalarımız vardı. Bir önceki videoyu izleyenler bilir. Onları eve götüreceğiz. Hatta iki posta götüreceğiz arkadaşlar. Gideceğiz, geleceğiz. Yankı burada bizi bekleyecek. Yankı'ya baksanız vallahi söz.
<laughs> Çok alakalı.
Alakası yok arkadaşlar. Gideceğiz, geleceğiz ve sonra tekrardan gideceğiz, tekrardan geleceğiz. İkinci de hepsini alacağız. Sonra da eve gidip market alışverişine çıkacağız arkadaşlar. Hadi bakalım video başlayalım ama video başlamadan önce şu gözlüklerin hatırına, şu masraflı taşınma günlerinde bizlere destek olmak istiyorsanız Allah rızası için like tuşuna basmayı, aşağıda kanalımıza abone olup bizleri iki milyon abone yapmayı unutmayın.
Masraflı.
Hadi bakalım video başlasın. Oğlum sen ne tombalak bir adam çıktın ya. Ha? Ha?
Bak bak arabası da yanında bak bak.
Ha, bu yeni aldı araba mı?
Tabii koleksiyon.
Koleksiyon mu?
Tabii.
Bak bak bak, yeni Yankı'nın koleksiyonu arkadaşlar. Talha abisinden aldı Ford Mustang. Arkadaşlar hemen size isterseniz durumu göstereyim. Bakın bunlar, düşünün, bir önceki videoyu hatırlıyorsunuz. Bir sürü eşya çıkarttık bu evden. Bakın şimdi size kalanları gösteriyorum.
Hiç çıkarmamış gibi.
Kalan, kalanlar böyle arkadaşlar. Şurada beş tane hurç var. Büyük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda altı, yedi, on üç tane arkadaşlar. Dönüyoruz arkamıza. Bir tane koca valiz, bir tane küçük valiz, bir tane çanta, arkada tencere, tava. Bunlar bizim bilmiyorum.
Onlar bizim değil. <laughs> Onlar değil Allah'tan. Şu kısım bizim.
Şu kısım da var arkadaşlar. O yüzden de iki posta yapacağız. Belki bir ihtimal ben bunları sığdırabilirsem Rex'in arkasına tek seferde gidebiliriz. Ama emin değilim.
Ben sanmıyorum.
Emin değilim kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar, taşınmaya, sonra da market alışverişine başlıyoruz.
Okey.
Oo, dolu burası da. İleri itsem bunu bir yer açsak olmuyor mu? Bir örtü yayacağız ya.
Yer açsam dedim, ben bunu şimdi buradan annemi buraya bırakacağım.
Sonra ne zaman alacağım?
Sonra geleceğim alacağım. Dur şunları da indireyim. Ah, şöyle kenara. Şu arsıyı da şöyle. Heh. Şunu mu yayacağız?
Evet.
Okey. Ben şimdi hurçları yavaş yavaş almaya başlıyorum arkadaşlar. Hoppa. Seloş zaten bir şey kalmadı. Şimdi ben ayakkabılarımı giyiyorum. Komple taşımaya başlıyorum. Ben yavaş yavaş dizeyim bunları.
Al bakalım.
Ver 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 ver. Yorulur musun hepsini getirsen?
Ha?
Hepsini getirsen yorulur musun?
Yo, yorulma.
Baksana oğlum bitti zaten, ne kaldı ki orada? Burası hepsini alır.
İyi, bayağı büyükmüş senin artık.
Herhalde oğlum sen ne sanıyorsun Rex'i ya?
Ben almaz dedim biliyor musun? Belki
Şuraya bir küçük bir şey getirsene, şu arayı koymam, değerlendirmem lazım.
küçük derken küçük hurçlardan mı?
Biraz daha küçük hurç aynen. İnce de olabilir.
Bu ince.
Ver bakalım onu. Ver bakalım kardeşim.
Elbise falan buruşturuyorsun çok.
Bir şey o kadar olacak. Elbiseyi giymeyecek. Giymeyeceği elbiseyi bana vuruşacak diyor ya. Giymeyecek ha. Bunların birçoğu giyilmeyecek arkadaşlar. Hiç giyilmeyecek bunlar ya.
Ne yapacağız?
Neyi?
Ya yağmur yağarsa?
Getir işte, bir önce gitmemiz lazım.
Ama yolda yağar Cicio.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok değil. Mahvoluruz.
Mahvolacak bir şey yok.
Ama şu an yağar. Sen bunu artık içeri koyalım. Çekemeyeceksek arkaya koyalım. Hiç şey, arkası sonuçta boş yani şu an.
İnce ince ver.
Bence iyi ya, yeterli.
Bunu çekme şansımız yok. Zaten ipi de burada değil yani. İpi de altta bir yerde kaldı yani. Bakayım deniyorum. Heh.
Ama yırtmadan çekilsin o.
O kadar. Ay sen her şeyi her şeyi senin istediğin gibi olsun diyorsun.
O olmaz. Yırtılır. Cicio arkaya koyalım.
Öyle bir şey yok.
Ben sana illa buraya koyalım demiyorum ki. Ne anlamı var yırttıktan sonra?
Ya bu hurç dediğin şey çok pahalı bir şey değil. Neyini yırtacaksın?
Ya hurçla ilgili değil, içinde eşyam var diyorum sana.
Şu an kaymak gibi geliyor. Hoppa.
Tamam.
Gitti. Bu kadar ya.
Hadi gel.
Var mı daha?
Daha var tabii. Diğer kapıdan koyacağız muhtemelen onları. Hatta oradan valizi koyalım bence.
O, orayı ben bir düzelteyim. Bitti kardeşim. Hadi bakalım o zaman. Tam gaz villaya gidelim hızlıdan, seriden. Elimizdekileri taşıyalım. Sonra dönelim hemen gelelim, yankıyı alalım. Diğer eşyaları alalım. Onları da taşıyalım. Sonra da bir alışverişe çıkalım. Artık yaşamaya başlayacağız arkadaşlar. Buzdolabı tam takır, kuru bakır.
Bak Amazon'a bak, Amazon'a bak, Amazon'la kafan rahat.
Oh.
İşte.
Okey. Ah, parmağım çok kötü oldu.
Ne oldu? Ah ne yaptın?
Ah, kapıyı tutacağım diye bu düştü aşağıya düşmesin diye.
Ah.
Parmağım böyle ileri gitti geldi ha. Şurası muhtemelen moraracak. Şurası. Parmağım böyle gitti geldi. Şurası var ya direkt morardı. Bitti, finito.
Şimdilik.
Şimdi diyor. Şimdi hemen arkadaşlar arabaya tekrar Rex'e tekrardan atlıyoruz ve doğru kalan eşyaları almaya anneme geçiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz ikinci postayı taşıyamadık, yani eve götüremedik. Çok trafik vardı. O yüzden geceyi bekledik. Dolayısıyla alışveriş yarına kaldı. Şimdi eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey değişti. Tabii gözlük değişmedi. Diyeceksiniz ki ne oldu abi, hani siz dün alışveriş yapacaktınız.
Evet.
Arkadaşlar dün alışveriş yapamadık, hemen bugün yapıyoruz. Neden dersiniz? Trafik o kadar fazlaydı ki biz anneme zaten saatler sonra gittik. Maç vardı, onu izleyelim dedik. Ondan sonra hava karardı falan filan. Sonra dedik ertesi gün çekeriz.
Tekrar gelemedik. Evet.
O yüzden de ertesi gün erteledik. Şimdi Yankı ile ben okuldan geldim. Yankı'yı okuldan aldım. Selma'yı da evden hemen alalım dedik. Gidelim alışverişe. Neden mi? Gel. Gel kardeşim gel. Takip et beni gel. Gel. Arkadaşlar gördüğünüz üzere buzdolabımız tam takır kırı bakır arkadaşlar.
Kuru bakı.
Hiçbir şey yok. Aşağıda da hiçbir şey yok. Üstte de bir şey yok. Yanlarda da hiçbir şey yok. Dolayısıyla bir şeyler almamız lazım. Biliyorsunuz mesela Selma ile Yankı'nın özel bir çekmecesi oluyordu arkadaşlar.
Evet.
Burası mı bu, bu sefer? Yok, burası olmayacağı kesin.
Yok bu sefer yok ama öyle bir yerimiz şu an yok ama ben ona bir şey düşüneceğim.
Hmm.
Hatta şurasını belki aldırabilirsem yer yeterse burasını gibi böyle bir şey düşündüm şimdilik.
Olabilir. Zaten cici bebeleri koyarak buraya başlamışsınız.
Ha o <laughs> evet öyle.
Abur cubur çekmecemiz vardı biliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Yine öyle bir ya, ya yaparız herhalde ya. <laughs> Bilmiyorum.
Yaparız ya. Ya aslında biz şuraya da dolap döndürürsek o zaman kesin yaparız zaten.
Tabii canım, o zaman rahat.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada hemen başka bir durumdan bahsedeyim size. Biliyorsunuz bizim buradaki panjurlar çalışmıyor. Doğalgazı bugün açmaya geldiler. Yani biz havalar da soğudu.
Hmm.
Bir gecede hava soğudu ya. Bir gecede on beşe indi. Dün otuzdu hava derecesi. Ve biz evde bayağı üşüdük arkadaşlar dün akşam. Dolayısıyla doğalgazın aceleyle bağlanmasını istiyoruz. Bugün kombiciler geldi ama bağlayamadı. Neden dersiniz? Elektrik yok arkadaşlar. Biz de hemen Ersan'cığıma haber verdik. Ersan yarın tüm gün burada olacak. Elektriği bağlayacak. Davlumbaz için de mesaj attım. O da hala bağlanmadı. Onu da kısmetse buraya bağlayacağız. Yarın inşallah yapılır. Ya artık bitsin de girelim istiyorum artık ya.
Evet, evet.
Vallahi billahi.
Aynen.
Ya ne kadar da güzel duruyor ev ya. Bir bitse de keyfini sürmeye başlasak arkadaşlar.
Evet, evet.
Ben orada beyin işaretledim.
Evet, geldik. Gel bakalım aslan parçası.
Bir araba yetmez bize.
Senin gücün yetmiyor olabilir mi acaba tombalak?
Ne alaka lan?
Ne oluyor? Tamam hadi yaparsam yap. Okey. Hadi bakalım başlayalım. Patates alıyoruz. Arabayı getir lan. Evet.
Şimdi soğan alacağım.
Patates, patates, kızartmalık patates, soğan, domates. Yalnız neyi özledim biliyor musun böyle sebzeye falan girince?
Neyi?
Neyi özledim arkadaşlar biliyordur, şu an yoruma yazmışlardır. Bunu, bak bunu dedim hemen anlamışlardır.
Ben neyi anlamadım?
Karpuz sattığım videoyu hatırlıyor musun? Var mı karpuz isteyen?
Dışı yeşil, içi kırmızı. Karpuz.
O konsepti devam etmemiz lazım arkadaşlar. Ne satalım ya? Ha? Rex'in kasasında bir şeyler satalım arkadaşlar.
Evet.
Ne alıyorsun Selma?
Şeftali.
Kendini alıyorsun herhalde.
Ama tüysüz. Evet.
Acayip. Keyfine çok düşkündür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oğlum benim için bir şey aldığınız yok. Bari iki tane ayva alın şuradan benim için ya.
Sen seç istersen Cicio.
Fark et.
Ben çok anlamam ayvadan.
Kral bizim öyle çok detayımız yok. Sertlerinden alacağız. Arkadaşlar bu arada hemen size bir alışveriş tiyosu vereyim. Okuldan geldik tabii. Yankı Bey de çok açtı. Selma da bütün gün bir şey yememiş evde hiçbir şey olmadığı için. Ne yaptım önce arkadaşlar? Götürdüm hemen yemeğe. Gittik yemek yedik. Oradan geldik. Eğer yemekten önce buraya adım atmış olsaydık hesap çarpı iki. on lira ödeyecekken beş lira ödeyeceğiz arkadaşlar. Eğer aç gelmiş olsalardı bildiğin her şeyi sepete atacaklardı şu iki şahıs. Ama karınlarını doyurdum arkadaşlar.
Kişi.
Taktik bu. Bir, bir baba tavsiyesi.
Tabii aç gelmeyin yani alışverişe hakikaten.
Tabii canım alışverişi ben kendim de aç gitmiyorum arkadaşlar. Gitmeyeceksin. Aç gö gitmeyeceksin de götürmeyeceksin de kimseyi. Ya oğlum bu portakal da almış kendine. Oğlum bu kendine. Selma yanlış anlama da kardeş, biz ev toplamaya gidiyoruz. Sen paso. Çok yaşa desenize be. Şuradaki var ya hiçbir şey yemeyeceğim. Şu ana kadar yapılan alışverişin benimle hiç alakasının olmaması peki. Domates şöyle koyalım. Salatalığı da şöyle. Göbek mi koydun? Hadi gidelim.
Evet.
Okey hadi devam. Devam hadi devam. Koy bakalım. Ne, ne aldın?
Sucuk aldım.
Şunlar da benimle alakalı değil arkadaşlar. Şu ana kadar benimle alakalı bir tek tavuklar var. Onun dışında hiçbir şey yok. Selma Hanım yerleştirmeye devam ediyor arkadaşlar. Yerleştir canım. Ne durumdayız Selma Hanım?
Az kaldı.
İnşallah az kalmıştır. Neler olacak göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Selma iki tane peynir alıyorsun.
İki tane alacağım çünkü kullanma tarihi zaten uzunmuş.
Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar bu akşam. Baksana abi ne varsa alıyor, anlamadım ki arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Peynirler, yoğurt bilmem ne. Bir şey daha, tereyağı, yağ.
Hadi gel.
Yüzde seksen beşi annemin.
Ha.
Evet evet bak buradaki var ya bak. Bak ciddi söylüyorum yüzde seksen beş anne senin.
Yüzde beşi senin, yüzde onu da benim.
Ya hayır. Heh, aynı tam o bak, o kadar doğru bir tespit yaptın ki şu anda. Arkadaşlar şu an Selma bekar evinde tek başına kendi için alışveriş yapıyor şu anda. Biz de yanında kölesi olarak bekliyoruz.
Mendil aldım.
Ne yapak, o belki işimize, evet biz de onu kullanabiliriz belki. Aa bak bunu da kullanırım. Bak bunu acayip kullanırım. Onu kullanabiliriz belki. Aa bak bunu da kullanırım. Bak bunu acayip kullanırım. Tıkarım yani. O kadar bol kullanırım. Bak Scotch var burada.
Hı?
Scotch. Oğlum şimdiden bayağı büyüdü burası ya. Arkadaşlar hesap çok kabarık ya. Çok canım sıkkın şu anda.
Senin bir modun düştü diyor şu an, farkındayım ben.
Çok. Evet modum normal. Normal abi.
Diyor çöp poşeti aldım.
Evet Yankı, stand senin standın. Buralar bizi ilgilendirmiyor. Alacağım bir şey buradan. Bak şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim, gel. Bakın şimdi arkadaşlar standdayız dedi ya. Şimdi o standdan sadece o kendine bir şeyler alacak. Ne alacak biliyor musun? Çerez alacak birazdan, izle. Küçük fındık, fıstık hepsini alacak, izle. Bak şimdi hiçbir şey olmamış gibi dönüyorum.
Ne oluyor? Ne konuşuyorsunuz gizli?
Hiçbir şey konuşmuyoruz ki. Hadi. Ne neredeyiz?
Ne? Ne yapayım?
Ne alacağız hadi.
Bilmiyorum. Hadi alacaksan al Yankı.
Benim alacağım bir şey yok. Yankı senin alacağın bir şey var mı? Yok.
Nasıl yani? Yok mu?
E bizim yok burada. Senin?
<laughs> Ay, nasıl yok yani?
Niye? Senin var mı bir şey?
Yankı senin yok mu hakikaten? Buradan alacağın bir şey yok mu?
Sen almayacaksın bir şey.
Bence al yani şundan falan. Almayacağım mı hakikaten?
Sen sen yemek için bana al diyorsun değil mi?
He, he, hep ben yiyorum zaten.
Sen
Bak Ruffles alalım gel.
Bak Ruffles alıyor şu an arkadaşlar. Biraz, birazdan sol tarafa kayacak arkadaşlar. Bakın şurada çerezler var. Buraya kayacak. İyi izleyin şimdi bak. İyi izleyin, iyi izleyin.
Tamam, ister misin bundan da bir tane alalım?
İster tabii canım. Ben kendiniz diyorsun. <laughs> Evet evet çok istiyorum. Bak sola geçti. Bak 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 bak. Bak çereze gitti bak. Bak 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 bak. Allah'ını seversen bak. Bak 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 arkadaşlar izleyin.
Hmm.
Yalandan bakıyor. Seçiyormuş gibi yapıyor. Gelecek dört tane alacak oradan şimdi izle. Biliyor aslında ne alacağını. Yalandan bakıyormuş gibi yapıyor yani. Vakit geçiriyor. Al ya, yabancı değilsin.
<laughs>
Yabancı değilsin, al ya. Al al. Battı balık yan gitar zaten. Hadi al bakalım. Bakın gördüğünüz üç oldu. Dört olacak o birazdan.
Olmayacak ulan. Dört olmayacak ulan. Tamam üç hadi.
Hadi. Kaldı aklına kaldı. Hadi git al, git al onu. Onu da al gel.
Onu değil ben ha bak.
Hayır git al gel onu da. Hayır git al gel onu. Hayır git al gel, ben biliyorum bunu. Git al gel.
Dice bir dakika, ben ne yiyecektim ben onu unuttum. Ben onu unuttuğum için şu an. Sanki yemeyeceksiniz değil mi bunları? Sanki yemeyeceksiniz bunları. Ben bunları yemeyeceksiniz sanki değil mi hiç?
Yemeyeceğiz. <laughs> Yemeyeceğiz. Vallahi yemeyeceğiz.
Aa fındık alayım mı sana?
Benim
Evet evet öyle oldu.
İster misin fındık?
Bak şu an fındık kendine değil, kendine değil. Sana senin üzerinden pazarlık yapıyor şu an. Badem almış, ceviz, kaju almış, antep fıstığı almış, fındığı unutmuş. Fındık ister misin diye Yankı'ya yedirmece yapıyor. Yankı hayatta fındık yemedi, fındığın ne olduğunu bilmiyor. Hadi al onu da gel. Al battık zaten al.
hala zorluyor bak.
Al battık zaten al.
Ne ya? Ay ne kadar şeysin. Ama niye böyle yapıyorsunuz?
Al battık zaten al.
Bir dakika, neyi böyle yapıyorsunuz siz?
Tamam al. Al öyle ama al al battık hadi. Al o bir tane de bir şey kaldı onun gözünde ama yemiyor şu anda.
Onu yemiyor.
Kal <laughs> evet kaldı.
Onu yemiyor, ben farkındayım. Devam.
Ben daha hiç bakliyat bilmiyorum, girmedim bile yani. Yetmeyecek bu araba.
Hacı sen kendi keyif şu arabayı al gel. O araba boş. Şimdi Selma'nın bir de şöyle bir taktiği var arkadaşlar. Yani o kadar gereksiz şeylerde yalandan pazarlık yapıp konuyu uzatıyor ki benim şey sanacağımı sanıyor. Ulan kadına bak be. Her türlü yani ulan var parayı o kadar düşünüyor ki, o kadar düşünerek hareket ediyor ki dememi bekliyor. Ama değil. Yok. Süpermen yer mi? Yemez. Cheetos almış iki tane. Biri Ruffles, biri dört. Bunu anlasam mı şöyle daha mı uygun acaba? Biz de yedik gerçekten. Ne? <laughs> Evet. İkinci arabaya geçtik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Birinci araba perişanlık doldurduk. İkinci arabadayız. Evet. Bunu da alalım gidelim.
Alıyor musun şey falan?
Ne?
Kola alıyor musun?
Yani ben evde...
Alıyorsan al, sen bilirsin.
Yani alsam fena olmaz ya. Bari bir tane bir en azından bir katkım olsun benim de bu hesaba. Bir tane kola koyayım şöyle arkadaşlar. Yani değil mi?
Cici domatesleri ezme, ezme.
Ha, o da suç oldu arkadaşlar. Alma ya. Boş ver. Koy onu kenara. Boş ver Selma. Almaya gerek yok. Vallahi.
Peyniri bilmem, ben hepsini kendime mi aldım ya?
Evet. <laughs>
Ha, dur. Süt.
Ben içmiyorum.
<laughs>
Yankı zaten içmiyor.
O zaman sen niye geldin?
Yankı süt istiyor musun? Tamam ben de içmiyorum. Sen süt al. Arkadaşlar durumu görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi geliyor. <laughs>
Yankı istiyor musun bundan?
Gördüğünüz gibi Yankı istemiyor arkadaşlar. Ama alınacak o.
Ya ben bu kadar, ben şu an kameralara oynadığından yüzde yüz eminim.
Al.
Çünkü çantasında hoşbeş gördüm.
Al tamam. Ne yapayım bize soruyor. Alacaksın zaten onu. Devam et.
Ne yapabilirim? Hayır ya, ben bu kadar büyük almam, yemiyorsa sevmiyorsa. Ben küçücük alırım, tamam yeterli.
Bu, bu şey arkadaşlar. Bunu aldanmayın. Siz de aldanmayın bunu. Buna sakın aldanmayın.
<laughs> Kimse yemedi zaten onu.
Buna aldanmayın. Ekonomi yapıyor arkadaşlar. Bakın. Ekonomi.
Siz beni güldürdünüz, Allah da sizi güldürsün yani.
Allah, Allah razı olsun.
Yankı alıyorsan al bak, benim burada bir şeyim yok. <laughs> Yankı.
Yankı'ya çevirdi gördünüz mü yine?
<laughs> Yankı almak istediğim bir şey varsa bak buraya ondan çıkıyorum.
Yankı dolduruyor bu arada. yirmi bin lira tutar mı acaba ya? Onu düşünüyorum. yirmi tutar mı yirmi? yirmi bin lira.
Ben nereden bileyim Cici?
Sen alıyorsun ama.
Ben fiyatlarımı biliyorum.
Niye? Ben şimdi hafta içi burada olamayacağım için Yankı yoka bakacağım için ofise alırım. O yüzden almıyorum. Yani sen o yüzden kendini alıyorsun şu anda yoksa. Bu hemen gaza geldi. Öyle inanma. Yok öyle bir şey. Kendini kandırma. Böyle bir şey yok ya. Gaza geldi, mutlu oldu. Gördünüz mü bakışı?
Tabii canım ondan falan diye.
Orada şey tabii canım diye. Alakası bile yok. Bak Yankı'nın ton balıklarından var burada.
Aynen bunlardan alalım.
Selma hemen alacağım bir şey daha gösteriyorum kardeşim sana. Al. Al seversin turşu.
Aynen cücük.
Cücük turşu. Cücük turşu. Arkadaşlar bir alkış alabilir miyiz? Bana pilav aldı. Ya bravo Yankıcığım be. Ya helal olsun sana. Bravo.
Resmen kendime hiçbir şey almadım he. Bir sana bir sana.
Aa niye küçük aldık ya Cici, biz büyük alalım ha?
E yani mantıklı büyük almak. Çünkü akşamlar evdeyim ben. Akşam yemeğinde varım. Kahvaltıda yokum ama akşam yemeklerinde varım. Her akşam tavuk pilav. Evet yakalandı. Yakalandı bize bakıyor oradan. Yakalandı bize bakıyordu. İyi de gülüyor. Bakın arkadaşlar mayonez alıyor şu anda. Mayonez evde bir tek Selma yiyor. Bilginiz olsun. Hadi al hadi al. Baskı yapmıyoruz hadi.
Bunu alacağım evet.
Aldı ikili ketçap mayonez aldı arkadaşlar. Alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki, ben yerim bundan zaten.
Sağ ol. Bakın gördün mü? Orada bile kendine göre pay biçiyor. Zorla tutuluyorsan göz kır. Bak yirmi bin lira hesap ödeyeceğiz birazdan.
Ben nereden bileyim, ne yapayım şimdi ama?
İşte o yüzden de abartmayalım artık.
Almıyorum ki zaten ben. Bir yağımız yok mesela, anladın mı? Hani almamız lazım yani.
Kanka sen şunu al. Al babacığım. Hadi hadi hızlanalım. Burada bak hesap çok kötü kilitlenecek bize. Ben size söyleyeyim. Bırakırım burada her şeyi, kıyafetleri bırakıp çıkarız. Çok abarttık çünkü çok çok fazla şey var.
Daha ne mercimek aldım ne bir şey aldım, dur.
Ya oğlum kalksana.
Neden oradasın anneciğim?
Hadi kalk. Kalk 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 kalk.
Tabii ki.
Kalk kalk kalk. Tamam sıkıldın da oğlum sıkılınca niye yerlere yatıyor ya? Tamam gidiyoruz. Anneni bekliyoruz. Selma hadi yürü ya. Bal var kardeşim. Bal var. Bal var. Sapla geç. Gidiyoruz arkadaşlar en sonunda. Kasada bir saat falan kasada bekleyeceğiz daha. Selma gel. Tahmin yapacağız.
Bir dakika. Bir tane daha bir şey alayım, ondan sonra yapalım.
Allah. Evet tahmin alayım.
on sekiz.
Gerçekten mi o kadar tutarsa ay başına kadar evden çıkmak yok. Zaten bunları anca yersiniz. Yani yersin daha doğrusu. Sence tahmin yap. Tahmin yap.
Ben de o civarda on üç. on üç olsun hadi.
on üç mü diyorsun?
on üç.
Ben de diyorum ki dokuz bin beş yüz lira. dokuz bin beş yüz ben dedim. Sen kaç dedin? on iki dedin. Sen on üç dedin.
on üç. Ay nohut almadım. <laughs> Nohut almadım yani. Almak zorundayım yani. Nohut yemeği yapacağım ya. Almak zorundayım. Aslında ben şunları da unuttum da neyse artık.
Selma yani ben var ya yirmi beşten falan korkuyorum öyle şeylerden.
Ben de bilmiyorum. Ben
Ben çünkü yıllar oldu böyle alışveriş yapmıyorum. Hayır girelim hemen kasaya biri gelmeden. Hadi.
birazdan şurada şok geçireceğiz.
Bana da öyle geliyor. Bak bir şey söyleyeyim mi? otuz otuz çıkarsa yani şaşırmayacağım. Şu an hazırladım kendimi böyle şartlara. Değil mi? Çok acayip absürt bir durum var şu an ya burada. Tamam ilk defa alıyoruz. Yeni ev sıfır hiçbir şey yok içinde ama.
Ne diyeyim yani, ne diyebilirim ki?
Selma'cığım bir araba yedi bin altı yüz doksan.
Hmm.
Evet ikinci arabaya geçiyoruz. on K'nın üzerine mi çıktı?
Aa. Okey. Selma son iki ürün. Bakalım ne kadar tutacak.
on beş bin yüz altı T L.
on beş bin yüz altı.
yüz altı.
Sen ne demiştin?
on iki bin demiştim, on üç bin demiştim.
on üç biliyor çünkü. O işi biliyor. İşi biliyor. Uzmanlık alanı. Fiş şöyle bir acayip bir fiş oldu arkadaşlar. Gör- Ve sosyal deney gibi bir şey oldu bu. Arkadaşlar harbi aylar oldu. Böyle büyük bir alışveriş yapmayalı. Bu kadar mı pahalıydı ya? on beş bin lira. Moral bozdu valla. Hadi bakalım gidiyoruz. Okey. Moralim çok bozuk.
Senin çok bozuldu moralin. Anneciğim açar mısın kapıyı?
Yapacak bir şey yok. Devam. Modum düştü. Yemin ediyorum modum düştü arkadaşlar. on beş bin lira nedir ya? Abi şuraya bak yani bir asgari ücretli yirmi bin lira alıyor. Çok yüksek. Ah görüyorsunuz işte bak ah ah. Al surata bak al modum düştü ama. Al neden neden Allah rızası için like dediğim şimdi anladınız mı?
Ama hayır.
Herkesin Allah yardımcısı olsun. Beni tabii dışarıdan hep böyle zengin gördüğünüz için neye göre yansıttınız onu bilmiyorum ama öyle bir şey yok bak surata. Surata bak kardeşim. Evet şimdi ver bakalım. Hızlıdan koyalım. Umarım bir şeyleri kırmadık. Anı olarak sakla ama öyle bir şey.
Çerçevelet bunu sen.
Çerçevelet odaya as yani.
Evet.
Okey. Hadi arabaya binelim eve gidelim arkadaşlar. Daha işimiz çok. Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit. Ne demeli şu zalime?
Ne demeli şu zalime?
Kal bu gece kal ya da git.
Kal bu gece, kal ya da git.
Şimdi buraya, sonra buradan aşağıya. Evet arkadaşlar. Kapımızı kapatalım. Okey Selma, ben indirmeye başlıyorum aşağıya.
Grip, stability, precision. That's the essence of driving. Laufenn.
Bitti, bir şey kalmadı ya. Okey.
Ay. Tamam. Başka da bir şey kalmadı. O kadar para buna mı yani?
Evet. Oğlum PlayStation aynı para lan. PlayStation alıyorsun yıllarca oynuyor yani. Bunu alıyorsun yiyorsun. Cort cort. Yalan mı?
Doğru.
O yüzden yemeğe para harcayan adam değilim yani. Ne yiyorum? Tavuk, pilav. Gerisi çöp abi. Doğan'ın bana verdiklerini yiyorum, bitti.
İyi afiyet olsun o zaman, ne diyeyim.
Şaka maka gittik kardeşim, on beş lirayı verdik geldik.
Su da soğumuş burada.
Sen bir soğuk bir su iç.
Sana da vereyim.
Evet arkadaşlar. Ee, yeni villamızda yaşamaya başlayacağız. Tabii bunun ilk adımı neydi içeri girdikten sonra? Güzel bir alışveriş yapmaktı. Harbi güzel bir alışveriş yaptık arkadaşlar. Gerçekten öyle. Hiç bu kadar beklemiyordum. Hani esprisine yirmi bekledim, on beş bekledim, on bekledim falan ama ben yine de sekiz dokuz bandı falan olur dedim.
Ben o kadar beklemiyordum. Bir on bir bekliyordum bak.
Unutmuşum yani ben zaten. Ben yıllar oldu bu kadar alışveriş yapmadım. Çünkü biz en son ev boşalttığımızdan beri bayağı iki sene geçti neredeyse. İşler bayağı değişti arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Öyle yani arkadaşlar. E, görüyorsunuz villa oldu. Like'lara teşekkür ediyorum. Bu arada en başta şunu söylemek istiyorum. Bizlere hayırlı olsun diyen, dualarını esirgemeyen, like'larını atıp bizlere destek olan herkesten Allah razı olsun. Ve bu evden çok çok daha iyisi onların olsun inşallah.
Evet.
En ufak bir böyle tüm samimiyetimle söylüyorum yani. Allah çalışan, eden, mücadele veren şu hayatta herkese buradan çok daha iyilerini nasip etsin inşallah arkadaşlar. Öyle yani video beğendiyseniz like tuşuna basmayı, aşağı kanalımıza abone olup bizleri iki milyon abone yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir de gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa, pa. Pa, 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 pa.